Dolmuşa biniyorum, on tane zenci. Ben diyorum kalk, bana now now diyor. Yok kalk, ben oturayım düşüyorum. Yok diyor, now now diyor.
Abi.
Canım.
Wi-Fi şifresi ne abi?
Gir, söylüyorum. Yazıyor musun?
Yazıyorum abi, söyle.
üç.
Evet.
yetmiş altı.
Evet. üç yüz yetmiş altı. Evet.
yedi yüz seksen sekiz sekiz yazıyla üstten tire, Alt tire, et işareti, denden.
evet abi. Denden bu üstten olan mıydı abi?
Üstten olan denden. Tekten.
Tekten.
Denden değil, bir tane. Bir tane.
Tekli, bir tane olan.
Bir tane var.
tamam Abi, tamam. Evet abi.
sıfır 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 sıfır.
dört tane bir sıfır abi.
dört tane sıfır.
Tamam abi.
Soru işareti ama yazıyla.
Evet abi.
Bingöl, Adana, Antalya, Diyarbakır, Giresun. Plakası bunların. otuz bir altmış dokuz yetmiş sekiz seksen altı.
Ha tamam tamam. Abi yanlış diyor.
Yanlış mı?
Yanlış abi.
Vallahi hatırlamıyorum o zaman.
Alo.
İyi akşamlar beyefendi, buyurun.
İyi akşamlar.
Buyurun.
Cevdet.
Kimdir bu?
Lan şerefsiz.
Hadi şerefsiz sensin lan.
Lan namussuz.
Kavat pezevenk. Abi bir dakika.
Abi ne güzel lan orospu çocuğu.
Lütfen dur.
Lütfen dur.
Please stop.
Please stop.
Por favor, deje de.
Por favor, déjete.
やめてください。
Don't flirt with him. I'm not going to.
Rengini elektriğinle belli et. Hem sen kazan hem Bursaspor kazansın.
Her çocuk olmak bana eğlenceli bile gelmişti.
Ben sekiz yaşımdan beri hiç çocuk olmadım.
Роскомздрав не запретит.
Yenge değil mi? Nasıl değil? Yengeniz artık.
İyi akşamlar. Bu güzel hanıma bir gül alır mısınız? Teşekkürler, sağ olun. Pardon, ben sizi sevgili sandım. Yo, sevgiliyiz de yani. Ha, ciddi değilsiniz, tek gecelik, tamam. Hayır canım, ne tek gecelik, ciddi ilişki bildiğin lan sana oğlum. O halde hanımefendiye bir gül alır mısınız? Ben normalde alıyorum zaten, böyle dışarıda şov yapar gibi almak.
Aa tabii tabii, T-bone steak yiyin, yanında buzlu çay için on beş liralık sigaranızla birlikte. Hanımefendiye beş liralık gül almayın. Bir şey söyleyeyim mi? Kesin size İrlanda'dan çiçek dolu bir bahçe satın alacak.
Gider misin lütfen?
Tabii. Gitmem için lütfen şu belgedeki altı çizili yeri mikrofonu okur musunuz sesli bir şekilde?
Sevgilime beş liralık bir gül alacak kadar değer vermiyorum.
Çok güzel. Son olarak lütfen şu kağıtla birlikte bir fotoğrafınızı çekebilir miyim? Çok güzel. Müsaadeniz olursa bu fotoğrafı Instagram'daki adam mıyım lan ben sayfamda paylaşmak istiyorum. Sorun olur mu?
Selamünaleyküm amcacığım, iyi günler. Bizim bir din projemiz var da bir soru sorabilir miyiz sana da hemen? Şeytanı görsen ne yaparsın?
Amına korum.
Tamam da yar yar yabla yara yara.
Yarrak! Yarra bildiniz! Yarra bildiniz! Yarrak!
Mehmet abi şimdi Almanya'da götten diye çikolata çıkmış. Türkiye'ye gelse gelip sana Mehmet abi götten verir misin diyeceğiz.
Ben de Ne, ne içtin moruk sen yani? O tip falan hayırdır?
Mavi lark içtim.
Maske.
Ma Mavi lark.
Harbi mi? Bak ben, bak ben ne içiyorum bak.
Hangi şey? E, semt?
Maslak. Burada hep plazalar var burada. Yerleri falan.
Biliyorum. İsim neydi senin? İsim neydi? Geleceğim. Geleceğim.
Hoca onu söyleyebilir, saygı duyarım, demokratik hakkıdır ama hocayı bu akşam bir meczup olarak görüyorum. Hocaya yakıştıramadım.